Ay.
Nasılsın yavrum?
Ben şu eve bir çarşafçı olarak gireyim de malzemelerimi sayayım.
Kim o?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Çarşaflarım var.
Aa.
Dantellerim var.
Buyur buyur.
Bekarlara danteller var.
Benim bekar çocuğum kalmadı artık. Bekar çocuğum kalmadı.
Senin bekar olduğunu duydum da. Aba.
Ha.
Abam.
Tamam. Dur dur açma hemen. Dur benim çocuğum hasta zaten. Torunum hasta.
Abam sağlam görmüyor musun?
Hasta benim torunum. Benim daha çocuğum küçük. Hamile misin nesin yine?
Abam.
Her geldiğinde hamilesin.
Karnım gaz yaptı, soda var mı?
Yok yok. Ben buradan bakalım mı ne biliyorum gelmişsin.
Abam.
Ya yan komşuya gitseydin onun kızları var ona satardın.
Abam o kapıyı açmadı ya.
Tamam vereyim su vereyim ben sana bir bardak soğuk su vereyim.
Abam ben alayım, sen zahmet etme.
Yok yok otur otur ben veririm. Ne satıyorsun ne yapıyorsun?
Abam çarşaflarım var, dantellerim var, bekarlara danteller var.
Ama zaten kim kullanıyor bu devirde ya?
Sen eski misin, sen kullanırsın. Sen
Dur şimdi açma bir şey açma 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 dağıtma şimdi.
sen bekarsın, bekarsın.
Benim çocuğum hasta gelinim gidenim olacak benim boyuna boyuna açma.
Ben senin torununun ismini öğrendim bak. Bak ona yastık yaptırdım sen alırsın diye.
Eyvah eyvah. Hadi alalım da uygun fiyata ver öyle kazık mazık atma. Geçen sefer çok kazık atmışsın bana.
Abam bu beş yüz T L.
Oha. Ben ona iki yüz lira veririm öyle beş yüz beş yüz anlamam.
Abam beş yüz T L aşağıdan olmaz ama.
Olur olur olur. Senin eşin çalışmıyor mu hala?
Abam benim eşim çalışmaz mı? Karşılara gider.
Ne iş yapıyor?
Abam senin ee, senin oğlun yanına gitti abam benim. Bunu aldın abam.
Ben alamam onu alamam. Benim o kadar param yok.
Abam bak sana çok güzel danteller örmüşüm.
Yok benim gelin yaptı çok yaptı onlardan. Ne yapacağım ben onlar eski model.
Abam abam bak abam bu eski model değil abam bak bak.
Sen de kazıklamaya adam arıyorsun. Git de başkasına sat onları.
Abam kalanları getirdim sana.
Aa istemiyorum istemiyorum. Çok yüksek fiyata veriyorsun. Önce beş yüz diyorsun ondan yüze kadar iniyorsunuz. Bıktım sizden ya.
Abam tamam sana.
Beni de salak mı buluyorsunuz geliyorsunuz boyuna. Başka Sare'ye sat onu.
Abam senin torun beğenmiş bunu.
Allah Allah. Hep Sare'ye mi alacağım?
Abam beğendi ya abam.
Beğenmedi beğenmedi benim kızım. Benim kızım hasta. Benim kızım bile gözünü açtı uyanık. Baksana benim kızım burnu akıyor.
Abam senin karşı mahalleden dedi.
Gel sileyim anneciğim gel sileyim.
Senin dürünü, dünürün yolladı ben, bana.
O kendisine sat. Dünürümün dört tane oğlu var evde. Bekar. Onlara sat. Ben istemiyorum böyle kazık.
Dedi benim, bizim Sevim dedi alır dedi abam.
Yok almam. He, herkes Sevim alır. Sevim salağı buldular ya nasıl olsa. Hadi bakalım gelen de taksın giden de taksın Sevim'e.
E sana lakap da takmışlardı abam.
He?
Sevimsiz Sevim abam. Senin neden sevimsiz?
Kendi adlarını takıyorlar. Ben almıyorum üstüme.
Gül gibi gül gibi
Ben hiç alınmıyorum üstüme. Herkes kendi adını takıyor bana işte. Canı sıkılan.
gül gibi gacısan.
He.
Maşallah subhanallah.
Kaçı ne demek kız?
Bayan demek.
Vay. Senin çocuğun çoluğun ne yapıyor? Evlendirdin mi?
Benim çocuklar evli, hep torunlar, torbalar kapılarda gezer.
İyi para kazanıyorsun sen bu işten. Dolanıp dolanıp duruyorsun.
Ne yapayım abam? Torunlar.
Hadi toplan toplan, benim misafirim gelecek. Benim Sare'mi görmeye gelecekler geçmiş olsun ha.
Abam temizlik lazımsa yaparım.
Yok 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 aman aman sen temizlik yapma. Geçen de yaptın, her tarafı birbirine katmışsın. Bütün şeyini bırakmışsın bohçanı burada.
E sen al diye bıraktı.
Ben istemiyorum, ben istemiyorum. Benim çocuğum yok, ben hepsini evlendirdim. Benim gelinim çok çeyiz getirdi bana. Ben sana satayım.
Yok yok ben duydum getirmemiş.
Getirdi, çok getirdi. Ben sana satayım onları.
Bizim karşı Çiğdem Mahallesi'nde
Bak benim çocuğum hasta. Benim torunum hasta. Benim bebeğim uyuyor. Beni boyuna rahatsız etmeyin kapıyı.
bebeğe bir bakayım maşallah.
Bakma bakma bakma. Baka baka çocuğu nazara getirdiniz.
Süt gibi dediler bebeğe.
Çikolata gibi, çikolata gibi, süt gibi değil. Nazar değdiriyorsunuz çocuğuma. Ana, gel anne, gel.
Abam çocuğun burnu akıyor. Siz bu çocuğa bakamıyorsunuz.
Sen bakar mısın, vereyim sana.
Saçı başı dağılmış ha bu çocuğun.
Benim çocuğum hasta.
E kızım.
Çocuk senden bak korktu, kaçıyor.
Ben ona vitaminli şuruplar getireyim.
Yok sen kendi şu torunlarına götür o vitaminli şurupları.
Benim zaten şuruplarım var.
Gel. Duyuyor musun?
Abam size
Bak benim zaten şurubum var diyor.
güzel eşarplar getireyim böyle güllü güllü.
Dinlen, bak dinlen, yorulmuşsun, sıcak hava.
Benim zaten çoraplarım var.
Benim kızımın çorapları da var, şurupları da var, elbiseleri de var. Sen bunları götür.
Abam seni övdüler, dediler ki bu
Ama övmesinler de dövmesinler de gerek yok.
bu Sevim'in çok parası var dediler.
Tuvaletim var ya.
He he.
Sevim'in parası var dediyse alırlar dediler.
He he şeyden biz para basıyoruz arka odada.
Siz paraları ağaçtan topluyormuşsunuz, öyle duyumlar aldım.
He ağaçtan topluyoruz evet, Yunus gidiyor ağaçları topluyor topluyor geliyor koparıp.
Oğlun da para basıyormuş iş yerinde.
Evet.
Dolarlar, eurolar.
Hiç sorma ya.
Aa, ganiler.
Basa bas. Sen hadi bir toplan, sen yorulmamışsın. Senin çenene vurmuş. Senin çenene vurmuş hadi.
Abam yoruldum daha görmüyor musun? Sattım sattım.
Hadi hadi. Kalk.
Niye kovuyorsun beni?
Kovmuyorum, git işini yap. Bir şeyler sat, ben almayacağım. Onun için bak senin ekmeğinle uğraşmayayım diye. Al şu yastığı da. Al şu yastığı da.
Ben şimdi bunun ismini değiştirir başkasına satarım.
Değiştir satarsın sen, satarsın. Ananı boyar babana satarsın. Babanı boyar anana satarsın sen.
O karşıdaki senin dünürün mezoş karısı aldı benden.
O, ona ver işte, o alır, onda para çok. Onda para çok. Onda, onda cukka çok.
Hastalara şifa olsun.
Amin, amin. Allah yolunu açık etsin. Ben uğraşamam. Gelme buraya, ben almayacağım bir şey. Ha, ge- geçerken uğra, bir su veririm, içersin.
Bir el falına bakayım o zaman.
Yok bakma benim ellerimin falına. Benim falıma bakan bakmış.
Bir kahve yapayım sana, fal bakayım.
Ya illaki kendini buraya yayacaksın. Anlaşıldı. Ben kahve falı falan istemiyorum. Fal bakacakmış bize. O ne demek, günah. Öyle şeylere ben inanmıyorum. Sen git inananlara bak.
Senin el çizgilerine bakayım.
Yok benim çizgilerim bak gayet iyi. Gayet iyi.
Bakayım.
Sen git de o var ya düğürüm. Düğürümün el çizgilerine bak.
Bakayım güzel herifler çıkıyor mu falında.
İşte hepsi de boş. İyileri kapmışlar, kötüler piyasada dolaşıyor.
Bakayım sana bir çıkar güzel kısmetler.
Ha. Bana ismet de çıkmaz, kısmet de çıkmaz.
Belki dolarcı, eurocu çıkar.
Çıkmaz çıkmaz.
Babaanne yanıma annemin odasına götüreceğim.
Şimdi diyorlar eurocular, dolarcılar. Anam kuş da var burada.
Gel sana kuş satayım.
Bizim evde çok muhabbet kuşu.
Vereyim vereyim, ucuza vereceğim.
Bizim çocuklar, biz size satalım, bir sürü var.
Nereden çalıyorlar kim bilir. Kimlerin kuşlarını çalıyorlar.
Abam biz hırsız mıyız?
Değilsiniz değil mi? Siz çalışıyorsunuz.
Abam bak sabahtan akşamı tabanlarım çatlamış.
Doğru doğru. Siz satış yapıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz siz. Hadi git satışını yap sen. Burada oyalanma sen. Çok oyalanma değil mi Sare?
Abam müzik açardı iki göbecik atak.
Ha. Evinde at, evinde at. Git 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 o düğürüm var ya benim, o çok sever oynamayı. Git onun evinde at göbeciğini. O alır hem biliyor musun? Dört tane oğlu var evde bekar. Ona çeyiz lazım. Onun kocası da rahmetli oldu. O kendine de alır, çeyiz yapar.
Abam senin dünürler maşallah.
Benim düğürler maşallah. Birini bırakıyorlar, birini alıyorlar. Birini bırakıyorlar, birini alıyorlar.
Sen de bir taneye öldürmüşsün diye duydum ben de.
Ben mi öldürdüm? Kendi kendine öldü işte.
Sevim'le dediler koca dayanmıyor.
Dayanmaz bana, dayanmaz. Beni Allah sağlam. Aa getirme onu, getirme onu. Onu görmek istemiyorum. Göremiyorum onu.
Abi kızım getirme onu abi kızım.
Getirme onu. Sare'nin şeyi var da onu göstermeye getirecekti.
Abi kızım sen nereye konuşuyorsun?
Sen hadi bir yavaş yavaş satışını yap.
Aman dizim.
Maşallahım var. Dizim diyorsunuz burada. Yolda da görüyorum sizi koşa koşa gidiyorsunuz.
Ama ama.
Ha, satış yapamadın ya. Dizin de ağrır, başın da ağrır şimdi.
Abi bir şuraya oturan.
Otur, otur.
Orası benim kızımın koltuğu.
Abi o kız bana izin verdi.
Benim kızım izin vermez kimseye.
O kız bana izin verdi.
Bak geliyor bak bak bak.
O kız bana kızdı mı anam?
Kalk kalk kalk. Benim kızımın yerinden.
Anam kaçayım anam.
Benim kızım izin izin vermez kimseye.
Anam çarşafımı da alamadım.
He, ayıptır.
Çok kızdı bana.
Kızar tabii, benim kızım izin verir mi? Orası benim numaralı koltuğu kızımın.
Ana.
Babasını oturtturmuyor oraya.
O zaman büyüyünce ona çeyiz satarız.
İnşallah, inşallah. Böyle yapsa.
Anam kızım seni kim hasta etti? Sen çok zeki bir kız olacaksın, ben görüyorum senin geleceğini.
Benim kızım tabii zeki. Babaannesi de zeki çünkü onun gibi Zekiye.
Sare okula gidiyor de.
Sare okula gidiyor biliyor musun sen?
Zeki midir, enayi midir anlamadık yani.
Babaannesi mi kızı mı?
Bilmiyorum.
Zaten bilmezsiniz. İşinize gelmeyince bilmiyoruz dersiniz. İşinize gelince bülbül kesilirsiniz.
Abi iki eğlenek mi burada?
Hadi hadi benim işim gücüm var. Benim bak torunum ağlıyor.
Ah.
Gelinim işi vardı, alışverişe gitti.
Abi iki göbecik atak.
Atma atma atma. Ay çok da severler göbecik atmayı, oynamayı. Hani derler ya, kapı tıkırtısına göbek atarlar.
Yandan. Yandan.
Ee, koca karı olmuş hala göbecik atayım diye uğraşıyorlar.
Abi eğlenmenin yaşı mı var?
Yok değil mi? Hadi güle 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 güle. Senede bir kere gelsen yeter.
Abi bakayım şu üst komşuna.
Git git üst komşuma mı alt komşuma mı git.
Üst komşun arıyor.